Günaydın. Umarım böyle sesim net şekilde anlaşılıyordur. Burada da hiç ışık yok çünkü saat sabahın <laughs> altısı ve yola çıkmak için hazırız. Ve İzban gelmek üzere. Çok az kaldı. Saat sabahın yedisi. Umarım şu maske yüzünden ne konuştuğumuzu anlayabiliyorsunuzdur. Günaydın. Böyle bir ışık buldum. Hatta bulduğum ışık da böyle ring light gibi. Sarılmayacağım kızıma. Kızıma sarılmayacak mısın? Aa.
Günaydın.
Hadi sarılmak. Sevgi gösterisi. Minik bir. Senin de ellerin çok soğuk. O kadar çok üşüdüm ki şu an. otuz dakika bekledik dışarıda. Değil mi anneciğim? Evet. <laughs> Dondu dondu. Belime, belime dokunuyor.
Olsun. Bu hafta ağırlık Buca tarafı, çünkü karşı taraftaki arkadaşlarımıza sorun yaşayanlar var. Çok şükür tanıdıklarımızdan vefat eden yok ama evleri tehlikede olanlar hala var. Buca için de geçerli. İzmir'in dağlarında hep beraber tekrar çiçekler açsın istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sorun olduğunuzda kendi aranızda değil, muhakkak görevlilerle biz...
Teşekkür ederim.
Top. Günaydın.
Günaydın.
Dünyanın en güzel foto modeli bugün bizimle beraber ve kanalındayız.
Böyle ıslak mendille maske verdiler. Çok güzel değil mi ya?
Evet.
Harika düşünmüş. Ben de şu aparattan yoktu. Hangisinden? Tamam, olur. Pardon, bir şu börekten alabilir miyim? Şimdi kahvaltımızı ettik. Umarım ses geliyordur şu an. Yolculuk başlıyor.
Şey var, çay var. Yemekler var. Bir buçukluk doldurdum bir de. Niye dolduruyorsam o.
Anneciğimle yürüyüşe başladık. Ay yokuş çıkıyoruz şu an. Nefes nefese kaldım. Ay. Anneciğim lütfen. Sosyal mesafe. <laughs> Görüyorsun değil mi kızım? Evet görüyorum. Güzel manzara var burada. Hiç Foça'nın bu taraflarına gelmemiştim daha önce. Gözümü açamıyorum. Acaba böyle çekince daha mı iyi oluyor? Çantama aslında koyabilirim montumu. Daha iyi olur. Böyle pofidik minnoş bir montla da gelmezsin yani. Böyle bazı yerlerde de fotoğraf çekiliyoruz. Dur. Az kalsın düşüyordum. Ne kadar güzel burası. Her yerde böyle çam ağaçları var. Çok güzel. Çok sevdim. Şöyle şurayı da göstereyim mesela. Herhalde buradan yağmur zamanı su akıyor. Öyle bir yol var, değil mi?
Hava o kadar güzel ki böyle, o kadar temiz hava var ki burada. Çok güzel. Değil mi anne?
Evet anne.
Her zaman kameraya bakamıyorum. Çünkü aşağısı böyle. Yani çok fazla kayalık var, taş var.
Şöyle buna bakar mısın?
Manzara çok güzel manzara.
Çok ilginç. Yıkılacak gibi. Değil mi Esin?
Gerçekten çok güzel manzara. Böyle dar sokaklardan, <laughs> sokak, <laughs> dar yollardan da geçiyoruz. Şöyle göstereyim.
Aa, bir yapı daha var baksana.
Evet, çok ilginç. Yürüdüğümüz yeri de göstereyim. Bakın.
Altlarında sular akar değil mi?
Biraz yanlış bir ayakkabı tercihi yapmışım. Az önce de sakat olan bileğimi burktum. Ay, çantayı giymeye çalışıyorum. Nefes nefese kaldım. Hava aslında serin ama yokuş çıktığımız için terliyorsunuz. Şimdi bir su molası verdik. Ay, suyumu çıkaracak halim kalmadı.
Ve mübarek en altta.
Çantam da o kadar dolu ki. Benimki en altta değil, şurada olması lazım.
Su arıyorum anneciğim. Bu soğuk olan. Ötekini arıyorum.
Nereden geçeceğiz?
Arı kovanlar, arı kovanlarından geçeceğiz.
<gasps> Her tarafım da açık. <laughs>
Aha.
Vallahi korktum. <gasps> Sessiz olmamız gerekiyormuş. Burada arı kovanları varmış. Efendim. Korktum. Hızlı ve sessiz.
Sessiz ve hızlı. Ön tarafı hızlanalım. Sessiz ve hızlı arkadaşlar. Özellikle bal gibi olanlar.
Kim lan o bal?
Her yerde arı var.
Gel.
Flaşlar patladı yüzümüzde.
Yağmur yağmadı oğlum. İçin çilekler de olmamış. Şansa bak.
Tüh.
İleridekiler olmuş.
Bir sürü de dağ çileği var. Aa, teşekkür ederim. Bunu böyle yiyebilir miyim?
Tabii ki.
Yiyorum yani.
Güvenme, ne olur ne olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar olduğumuz yerde su molası.
Abi sen niye çalıyorsun bizim malzemeleri?
Bunlar yeniyor mu ya? Teşekkür ederim.
Recep gibi sonra abi gebermeyeceğim buralarda.
Bedavaya.
Tadı çok güzel ya. Teşekkür ederim.
Vallahi Recep İvedik gibi.
<laughs> Dolanmayalım buralarda.
Kırmızı olanları alın. Niye yemesin ya?
Çok güzel tadı. Dışarıda alınandan çok farklı tadı.
Arkadaşlar olduğumuz yerde su molası.
Kız olmaz mı?
Ama çok fazla yiyince ishal yapıyormuş.
Şey var.
Efendim.
Tavsiye ederim yiyin.
Hep, hep bana veriyorsunuz, sonra bu kız cırcır olmasın. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Çağırıyorlar.
Sağ ol.
Geride kaldık birazcık.
Şevval sen de çileksin ya. <laughs>
Bu biraz yabani bir çilek ama olsun. Burası resmen cennet gibi. Şuraya bakın. Burada kamp kurmak çok isterdim ama bence tehlikelidir. Çünkü yılan falan vardır burada.
Yazık diyor toparlıyorum. Kırmamak.
Şu an su molası verildi ama ben ilk su molasında tüm Türkiye rezervlerini içtiğim için susamadım. <sighs> Ay çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hep de büyük bir de.
Evet, güzel de onlar.
Kocaman.
Aşağıdan aldım.
Çok güzel.
Sayın seyirciler. Şimdi
Allah.
Hadi biraz hızlı.
<laughs> Ya sırt çantası sıkıntı, sırt çantam takılıyor. <laughs> Çok komik olduk ama.
Sırt çantası takılmasa. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Buradan devam edeceğiz. Ama manzara çok güzel. Gelin bakalım hanımefendi. Evet, annem bize bir kap dolusu dağ çileği <laughs> doldurmuş.
Ben doldurmadım.
Bir kap dolusu.
Ben doldurmadım, Erkan doldurdu.
Yani nasıl yiyeceğiz merak ediyorum. Sanırım bir üç dört kilometre yürümüşüzdür ama henüz yorulmadım. Sadece ilk o yokuş kısmında bayağı bir terledim ve nefes nefese kaldığım için <laughs> yoruldum. Ama şu an çok iyiyim. Burası da inanılmaz serin. Yani herkesin belli bir aralıkta olması gerekiyor. Ne çok boşluklu, ne çok bitişik. Zaten korona olduğu için sürekli söylüyorlar hani mesafe korun diye.
Şevval Hanım kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş buldum.
Sonra.
<laughs> En son Antalya vlogunda birlikte geziye gitmiştik. Onun da vlogu var. Eklerim bir yere. Çok güzel, çok sevdiğim bir vlogtu Antalya vlogu. Şunların büyüklüğüne bakar mısınız?
Yan yana yürümüyoruz ve tek sıra.
Şimdi yolu yarıladık. İşin zor kısmı bitti. Burada o kadar fazla güneş var ki böyle gözüm sürekli şöyle yapmaktan gözlerim ağrıdı, acıyor artık. Yoldan yürüyoruz işte şu an. O kadar büyüklermiş ki hala şaşırıyorum. Hiç bu kadar yakından görmemiştim. Acıkmış sayılmam ama enerjim düştü.
Annem güzel şeyler yaptı.
Yoruldum çünkü. Annem neler yaptı bize bir sunum periliği yapacak. Sunum eşliğinde, alelacele bir sunum eşliğinde gösterecek onları. İnşallah güzel şeyler yapmışsındır. İnşallah bizi güzel karşılarsın.
İnşallah beğenirsiniz.
Şu manzaranın güzelliği. Ne kadar yüksekteyiz acaba? Burada annem çok güzel dolma yapmıştı ama hepsini yedik. Burada da kızartma <laughs> vardı, yemin ederim.
Yedik.
<laughs> Yani yedikten sonra da çekmezsin ya.
Evet, bence de.
Burada tahinlimiz var. Aa, tadı çok güzel değil mi?
Hmm.
Adamlar yapmış.
Harika.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Ayşe'ye ister misin?
Bayıldım valla. Böyle. Saçım başım dağıldı.
Gezi doyurucu.
Bu böyle yırtıldı. Şu bileğimin haline bakın. Şimdi böyle oturduk işte bir şeyler yemek için. İnanılmaz acıkmışım. Sözde hepsini tek tek çekip size gösterecektim ama annem sağ olsun.
Annem değil o senin.
Senin yüzünden oldu anne şimdi lütfen. Hemen yiyin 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 hadi diye hadi diye. Vallahi hepsi yedik bitti gitti. Ne doyduk ama. Yine de tabii tatlı arası.
Zaten bir kere burktun mu düzelmiyor asla.
Çok güzel değil mi burası? Ay püfür püfür.
Ömrüm boyunca kalıyor.
Evet, yer ediyor.
Çok güzel esmiyor mu?
Şu an yedi nokta dört yedi nokta beş kilometre falan yürüdük.
Evet, şu an iyi geldi.
Artık aşağıya doğru iniyoruz. Foça'nın neresine ineceğiz?
Foça neresi?
Yeni Foça'ya.
Yeni Foça.
Yeni Foça'ya inecekmişiz. Ben daha önce eskiye mi gittim, yeniye mi gittim hiç bilmiyorum. Herhalde buraya gelmemişimdir. Burası yerleşim yeri değil, değil mi?
Tarihi yerlerin olduğu yer Eski Foça. Yeni yerleşimlerin, yazlıkların olduğu yer Yeni Foça.
Ha, o zaman ben yeniye gitmişimdir.
Kale falan olan yerler, eski tarihi yerler Eski Foça.
Hı hı, anladım. O zaman burası tarihi olan yer.
Ne turları da eski Foça.
Evet.
Hı, hiç gitmedim daha önce. Hiç girmedim.
Annen her şeye rağmen o denize atladı tekne turunda.
Ama biz de şeyde girdik.
Ben geri çıktım. <laughs>
Antalya Manavgat'ta şeye atladık ya.
Sonra bu bize
Ak evet.
Manavgat Şelalesi'ne mi atladınız yoksa?
ay, yok şeye neydi orası?
Akan suya atladık.
Yok artık.
Evet.
Köprülü kanyonda.
Ay.
Rafting bitti. Bir yer var böyle şey, ağacın üstünde şey yapmışlar.
Ha, rafting rafting güzel.
Ay oradan da atlayalım.
Traplen gibi bir şey yapmışlar. Oradan atladık.
Vay be. Ama çok zevklidir.
Atlıyorsun ama duramıyorsun. Çok keyifli. Çok korktum ama o kadar keyifliydi ki.
Evet.
Videosu bile var. Orada da vlog çekmiştim.
Rafting güzeldi değil mi Ayşe Hanım?
Ne diyorsun? Mükemmeldi gerçekten.
İnanılmaz güzeldi.
Süperdi.
Çok iyiydi.
Harikaydı.
Yine gideceğiz.
Bayağı iyiydi yani.
Seni seneye
Yine bekleriz sizi.
Bu bayram gidilecek mi
Bir de
gidiyor muyuz?
yine yani önümüzdeki?
Yine gidilecek, evet.
Oo, çok iyi.
Tamam.
O zaman gideriz.
bayramda mı olacak yine?
Evet, biz oraya kaporasını bile yatırdık ki e, erkenden alalım başkası olmasın.
Ramazan bayramı değil mi?
Yani bakalım ona
Ramazan
Ramazan mı kurban mı?
bakacağız.
kurban mı?
Ya ikisine karar veremedik ama iki bayramda birine gideceğiz.
Tarih yaklaşınca mı kaydı açacaksın?
Evet. Üç hafta kala.
Tamam. Haberimiz olur.
Yalnız ben çadırda mı kalalım, bungalov evde mi?
Yani sosyal medyada e, paylaşılacak. Oradan göreceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Çadırda mı kalalım?
Muhakkak gitmek istiyorum.
İsterseniz çadırda, isterseniz
Efsane oluyor.
Ben çadır, Şevval
bungalovda.
Bende çadır var.
bungalovda kalır, biz çadırda kalırız.
Bu sefer bungalovda kalmayayım.
Bizim çadır var.
Çadırda kalayım ben.
Tamam.
Çadır daha güzel oluyor, daha zevkli oluyor.
Çadır daha zevkli.
Ha, ben çadır.
Daha eğlenceli oluyor.
Evet.
Bizim de, benim de çadırım var.
Evet ya. E, senin
Çadır bende var.
Tamam.
Yandan çarklı da olsa çadırım var.
yüzünden kalmadık.
<laughs>
<laughs>
Senin yüzünden kalmadık çadırda. Biz neden istemedin?
Ya aslında hala sevmiyorum çadırı. Çünkü rahat edemiyorum. Çok eşyam var. Sığmıyor çadıra.
Sana bulurlar
Çadırın her tarafı eşya doluyor bu sefer.
Şevval'e iki kişilik çadırı tek verelim.
Şevval iki kişilik çadır.
Biz iki kişilik çadırla birlikte yatarız.
Benimkisi üç kişilik. Benim var. Benim üç kişilik çadırım var.
Tamam, üç kişilik yeter size işte.
Biz de Esin'de kalırız.
O iki kişi. Biz kalırız, iki kişilik çadır var bende.
Ben mutfak falan yapacağım çadırın içine.
O.
<laughs> Kızımı çevireceksin, ne yapacaksın?
Master Chef çevirecek.
<laughs> Makyaj odası yapacağım çadıra. Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bir gün, bir gün dediğim iki üç hafta sonra falan iki tane arkadaşımla geleceğim. Ya bir kere B parkurunda yürüyeyim. Bir kere.
B grubunda yürümek istiyorsunuz.
Evet.
Uygundur. Bakalım ona e, bir hangi parkuru e, takip edelim.
Tamam, neye denk geliyorsa.
Hangisine denk geliyorsa. Ha, isterseniz peki yalnız mı geleceksiniz, arkadaşlarınız olacak mı?
Ben inanıyorum. Arkadaşlarımla, erkek arkadaşım da gelecek. O zaten Hakkari'de askerlik yaptı. O yürür.
Tamam. O, o bizden daha tecrübeli.
<laughs>
Seni de sırtında taşır.
O bizi de taşır, gelsin.
Şeye gide gide, içtimaya gide gide. <laughs>
Tamam tamam gelsin, hayırlısına bir gelsin.
Sen de yürüyemezsen taşır seni sırtında.
Öyle dedim zaten. Dedim yürüyemezsin artık. Sen taşıyacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. on kilometre yürüyorlarmış her gün orada.
Evet. Oo, her gün bir de.
Hem de çık, hep yokuş.
Bir de
Yokuş çıkıyorlar.
Dağa çıkıyorlar.
çantaları var ya.
Bir de tarayacaklar var onların.
Aynen. Evet.
Silah koy.
Derken bak.
O yüzden yapabilmesi lazım. Bilemiyorum.
Senin de
Yapar yapar.
Beni sürükler olmadı.
yapabilmen lazım.
Ben yaparım. Ben kendime inanıyorum. Ama buna uygun bir ayakkabı giymem lazım.
Trekking ayakkabısı alınız. Spor değil, trekking.
O kadar yumuşak ki zaten bu. Diken falan battı hep bileğime. Eşofmanım yırtıldı.
Hayda.
Bir de çok seviyordum. Niye sevdiğim bir şeyi giydiysem. Yırtıldı yani maalesef.
Nazardandır o, nazardan. Benim aşama.
Hemen sigortalı, hemen karşılıyor seni.
Hemen hazırım.
Şimdi yolu da göstereceğim size. Yol da böyle. Dik aslında bayağı. Ay aman.
Elif, Elif. Geliyorum keçim, dur keçi gel gel gel. Bak oraya bak, dur. Korkutma. Ay dur. Ama dur ben çekileceğim.
Ben korktum valla.
Ay olacak sandım ya.
Şimdi sahile geldik. Burada bir yere oturacağız. Ay inşallah yine konuştuğum şeyler anlaşılıyordur. Böyle bu şekilde sahili var. Yeni Foça'nın. Burası Yeni Foça kısmı tamamen. Bir de eski Foça var. O kadar fazla böyle rüzgar var ki umarım söylediklerim anlaşılabiliyordur. Ve videonun sonuna geldik. Umarım siz de çok büyük keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bundan sonra kendimi fazla özletmeyeceğim. Özleşmeyeceğiz yani artık. Böyle sık sık videolar gelecek. Hoşça kalın.